Başkonuş Yaylası Turizm AŞ, Turaç Ocakbaşı Restorant'ta anlamlı bir iftar programı düzenledi. Başkonuş Yaylası Turizm AŞ tarafından Kahramanmaraş'ımızın güzide restoranı Turaç Ocakbaşı Restorant'ta düzenlenen iftar programına Başkonuş Yaylası Turizm AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz, Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübümüzün sporcuları, üyeler ve aileleri, Kahramanmaraş'ta kamp yapan Goalball Kadın Milli Takımımızın antrenörü Gültekin Karasu ve kadın milli takım sporcularımız katılım gerçekleştirdi. O engellilerin fedaisi. Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübü Başkanımız Mustafa Çakmak programda yaptığı açıklamada, "Hiç şüphem yoktur ki birçoğunuz Turaç'a ilk defa geldiniz. Açıkçası burada sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Başkonuş Yaylası Turizm AŞ Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Serhan Erdoğanyılmaz'a buradan teşekkürlerimi iletirken onu engellilerin fedaisi olarak görüyorum. Çünkü Kahramanmaraş'ımızda engelliler için desteklerini sağlayan bir tek Serhan Erdoğanyılmaz Başkanımdır" ifadelerini kullandı. Asıl engelli engelliyi göremeyenler. Programda konuşan Başkonuş Yaylası Turizm AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serhan Erdoğanyılmaz ise, "Ben de sizlerle burada olmaktan çok mutluyum. Asıl engelli sizler değilsiniz. Asıl engeller engelliyi göremeyendir" ifadelerini kullanarak engelli vatandaşlarımıza desteklerimi sürdürmeye devam edeceğim diyerek konuşmasını tamamladı. Serhan Erdoğanyılmaz ayrıca Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübümüzün 2024 yılında Kayseri'de namağlup olduğumuzdan ve Adıyaman'da lider olarak ligi tamamladığımızdan bahsederek spor kulübümüzün 2025 yılında isim hakkı, forma ve konaklama sponsoru olacaklarının duyurusunu da tüm katılımcılara yaptı. Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübü yönetimi olarak iftar programını düzenlemesini sağlayan Başkonuş Yaylası Turizm AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz'a hizmetlerinden dolayı Turaç Ocakbaşı Restoran çalışanlarına ve programa katılım sağlayan herkese teşekkür ederiz. Ayrıca Kadın Golbol Milli Takımımıza da çalışmalarında başarılar dileriz.